Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar e, yıllık gala biliyorsunuz ödülleri var yıllık galanın. Bu sandık veriyor. O sandıkların içerisinden popülerlikler çıkıyor. Belki çoğu arkadaşımız bilmiyordur. E, onları göstereceğim hemen ben size. Şöyle yıllık galaya giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela şuradan girdiğinizde şurada sandık ödülleri olacak arkadaşlar. Bunlarda mesela sandıklarınızda üç dört tane çeşit sandık var. Yeşil. Yeşil birinci kalite, yani kötü aslında, dördüncü kalite diyelim. Sonra mavi geliyor. Üçüncü kalite. Sonra ikinci olan e, şu mor pembe sandık geliyor. Kırmızı en iyisi. En, o en iyisinin içerisinden şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. E, bu elli bin popülerlik falan çıkabiliyor. Şöyle göstereyim hatta. Size videoda da göstereceğim. Ben ara ara açtım. E, video çektim yani. Şöyle Zeppelin çıktı mesela onun içerisinden. elli bin popülerlik veriyor. O kırmızı sandığın içerisinden çıktı bu. Bunları nasıl alacağınızı hemen hızlıca gösteriyorum size. Şimdi mesela giriyorsunuz şeye, e, galaya. Diyelim ki şuradan ödülleri aldınız. Mesela şurada dayı var. Dayıya gidelim. Nasıl olduğunu anlatacağım size. Şuraya tıkladığınızda yarışına onu destekliyorsunuz. Ama desteklerken şuna dikkat edeceksiniz. Mesela e, diyor ki elli K'ya yakın atsalar şu an mesela şey olacak, e, dayınınki. Direkt kırmızı olacak. Yani son seviye olmuş olacak. beşinci seviye olmuş olacak açıkçası. Şimdi şu anda dördüncü seviyede şu beş kişi alabiliyor arkadaşlar. Ona dikkat edeceksiniz. Mesela atıyorum siz buraya altı bin beş yüz attınız. dördüncü sıraya geleceksiniz. Onu takip edeceksiniz. O şekilde alacaksınız. Ee, daha farklı şeyle yapabilirsiniz. Mesela az arkadaşınız varsa, hani az e, arkadaşı olanlarda mesela ona atarsınız. Onda garanti sandık alırsınız. Ya da atıyorum e, işte birinci kalite sandık alacaksınız. Seviye bir sandık alacaksınız. Seviye bir sandıkta arkadaşlarınız çoktur. iki yüz, üç yüz, üç yüz atın hepsinden alırsınız zaten. İlk beşe girmiş olursunuz. Ama böyle kişilerde mesela diyelim ki dayının arkadaşları bunu takip ediyordur mutlaka. elli, elli, altmış. Mesela siz elli atsanız direkt şu kırmızı sandığı alacaksınız aslında. Hani şey içinden Zeppelin çıkma şansı olabilir. Ben şimdi videoda size göstereceğim. Bir de şurada da bende şey olacak. Birinci seviye ve ikinci seviye olacaktı herhalde. Evet. Şunları da açayım size göstereyim. Ötekini de videonun içerisinde göreceksiniz. Böyle Evo'yu da veriyor. Bu biri, birinci seviye diyelim buna. Ee, bu ikinci seviye olandı. Evet. Bunda da bakın sekiz tane şey çıktı. Yani bana şu kırmızı seviyeden çıktı. En son seviye var ya, ondan çıktı. A- araba falan çıkmıştı şunlar falan. Ee, şimdi videoda onları da göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada tam nokta Acemi Instagram adresine gelin. Orada ben e, hangi etkinlik ne zaman geliyor ya da bunun gibi şeylerin hepsini paylaşıyorum arkadaşlar. Daha bu etkinlikler gelmeden hepsini paylaşıyorum. Oradan da storylerden takip edebilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.